Bu videoda part üç yapacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Bakın part bir, iki, üç, yok. Evet. Şimdi üç yapıyoruz. Yine Hide'dan devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki ben bunu yapmıştım. Buraya mı geliyor? İnşallah gelmiyordur. Pomni'ye benzeyen, aklımızı çalan çok korkunç bir şey var. Onu size göstermek istiyorum. Da istemiyorum da. Evet, bunu bitirdim. Biraz hızlı oldu. Bir dakika geçmedi. O yüzden hemen gelelim. İkinci haydi yapalım. Şimdi gel gel gel, kaç kaç. Nereye gitmem lazım? Ya, arkasındayım, gelmiyor ya. Manyak mı bu ya? Doğum günün kutlu olsun. Doğum günüm kutlu olsun.
Doruki. Tıt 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 tırın tırın.
Evet, dün benim doğum günümdü. Biliyorsunuz.
Gerçek diyoruz arkadaşlar. Dün Doruki'nin doğum günüydü.
Doğum gününü yorumlara yaz. E, doğum gününü yorum, herkes doğum gününü yorumlara yazsın. Kalp atacağım. Evet, gelelim buradan e, haydi yapıyoruz, evet. Bu arada arkadaşlar söyleyeyim, o üstündeki yeşil şeyler yapıldı demek. Ama ya, hepsini yaptım. Ama öylesine eğlencesine yapıyorum yani. Yani ben sizde yapayım. Yani siz beni güçlendiriyorsunuz. Siz bana yani siz bana e, yani şey veriyorsunuz, yok. O yüzden değil. O yüzden değil.
Bebiş kurtardım.
Ya.
Her yer, keşfettiğin her detay Lifebox'la seninle. Seyahat anılarının fotoğraf ve videolarını Lifebox'a yedekle, istediğin an, istediğin cihazda ulaş.
Dört, kaç kaç. Aman diyeyim gelme. Çünkü istemiyorum. Hi hi. Anahtarı aldım. Anahtarı verdiler bana. Alın. Korktum ya. Dur ben ben bunu nereye ne ara bitirdim? Gerçekten bilmiyorum. Ama arkadaşlar e, ben buraları yapmadım. O yüzden siz de yapabilirim. Hemen hayra girelim. Burada çok eğlenceli. Burada Rainbow Friends oynuyoruz.
Şuradaki çimler çok benzemiş. Böyle yerler. Hatta canavarı bile benzemiş. Bakın istersen.
Sorumluluk işi yaşanıyor bak.
Gel. Evet. Ya görmedim ben seni ya. Ben seni görmedim ben senin. Ya ben buranın sirkini yapmamışım. Ay ben. Ya sirk yapayım, bir şey olmaz ya. Biraz part bozuluyor ama bir şey olmaz. En azından yapmış olurum. Zaten ben diğerlerini yapmamıştım. Onları, onları da sizle birlikte yaparım. Diğerinde de hayır eksikmiş. Evet.
Şu merdivenin üzerine çıkamıyorum ya, yeter.
Bu completed'dan. Hadi diyelim. Saklan şurada. Bakayım şimdi dalınca. Sonra hemen kaçacağım. Ben yaptım. Görelim. Bunu organize ediyoruz. Allah çok şey ölmüş. Ay, ben kaldım. Hay anasının gözü ya. Nasıl öldünüz? Yani merhaba.
Şimdi sofra bezini sereceğim buraya. Oturun karşılıklı.
Tamam.
Oturun.
Yemeğinizi yiyin.
Allah. Allah. Yavaş gidelim. <gasps> Kaç kaç kaç. Allah Allah seni. Hemen gelelim gelelim gelelim. Ne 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 ne. Hemen haydi yapalım.
Sen de bana çeksene, soğusun benim yemeğim. Sıcak yiyemiyorum ben onu.
Ben sıcak suyorum.
Haydi gelin bebekler.
Geldim.
Ben video çekiyorum. O yüzden tabletimi bırakamayacağım. Hemen. Evet.
Onun YouTube kanalı var. Ne? Bana YouTube kanalına abone, abone olsana.
Dikkat et. Tamam oluruz. Yemekten sonra ama, tamam mı? Hadi oturun sofraya bakalım.
Tamam o zaman.
Hadi. Hadi.
Oturun sofraya. Şu tarafa. Sen bu tarafa geç. Heh. Şöyle geç teyzeciğim.
Hadi.
Hı.
Bekle.
Bitince tekrar getireceğim.
Tamam.
İyi.
Çıkarken kapıyı kapat.
Kapı açık kalsın. Defne havasız kalırsınız.
Yeter.
Ben kapatacağım. Çünkü video çekiyorum. Şimdi
Bir dakika.
Ayıklayabilir misiniz? Ama telefonları bırakın, öyle olmaz.
Anne ses kaydediyorum.
Tavuklarınızı parçalayayım mı? Siz parçalayabilir misiniz?
ben böyle yerim.
Benim şunu
Tamam.
O zaman bu videodan bu kadar olsun.
parçala.
Umarım videomuzu beğenirsiniz.
Şunu parçala kalsın.
Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolardan görüşmek üzere.